Ey İsrail, yıkılasın, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Ben Selahaddin Eyyubi'yim. Sana zamanında haddini bildirdim, yine bildiririm. Sen ise zavallı ve sahtesin. Ben Kudüs için ne yapabilirim diye düşünüyorsan, imanını tekrardan hesaba çekmen gerekir. Çünkü Kudüs coğrafi bir mesele değildir. İmani ve İslami bir meseledir. Bunu göz ardı edemeyiz. Bu meseleyi böyle basite indirgeyip kıvırıp bir kenara atamayız. Sen mühendissen en iyi buluşları sen yapacaksın. Sen esnafsan en iyi ticareti sen yapacaksın. Sen ev hanımıysan en hayırlı evladı sen yetiştireceksin. Yaptığın işin ve görevin hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey İslam'ı ve Kudüs'ü dava edinmendir. Ona göre kendine yol çizip ona göre harekete geçmen gerekir. Ey İsrail, yıkılasın, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim.